Evet, herkese iyi günler. Bugünkü sorumuz o, ekranlarınızda yazılı bir soru. Bu soru o, S A T deneme sınavından, resmi S A T deneme sınavından alınmış olan bir soru. Ee, ne diyorlar? İşte diyorlar ki C, K ve N birbirlerini takip eden pozitif tam sayılar. Ee, ondan sonra C ve N'in birler basamağındaki sayılar çarpıldığında dokuz elde ediliyor. Sordukları soru K sayısının birler basamağında hangi sayı vardır? Sordukları soru bu. Evet, e, isterseniz burada videoyu durdurup kendiniz çalışabilirsiniz soru üzerinde. Yoksa hemen devam edelim. Şimdi birincisi genel bilgi amacıyla söyleyeyim. Bu sorunun zorluğu beş olarak nitelendirilmiş. Yani en zor sorulardan biri. Yani birçok öğrenci bu soruyu çözememiş. Ama birazdan da göreceksiniz. Bu aslında çok gayet basit bir soru. Nasıl yaklaşırız bu soruya? Şimdi birincisi, yani bu elinizde çok fazla seçenek yok. Yani bu soruyu direkt olarak deneme yanılma yöntemiyle çözem-, çözebilmeniz lazım. Şimdi ne deniliyor? Birincisi birbirini takip eden tam sayılar. Yani elinizde çok seçenek yok göreceğiniz gibi. Bu sayılar ne olabilir? bir, iki, üç olabilir. iki, üç, dört olabilir. üç, dört, beş olabilir. dört, beş, altı olabilir. beş, altı, yedi olabilir. altı, yedi, sekiz olabilir. yedi, sekiz, dokuz olabilir. Daha sonra sekiz, dokuz, on olabilir. dokuz, on, on bir olabilir. on, on bir, on iki olabilir. on iki, pardon, on bir. Şurayı tekrar güzel yazayım. <clears throat> on bir, on iki, on üç olabilir. Bundan sonrası gördüğünüz gibi şu tekrara dönüyor. Yani bundan sonra da kombinasyonlar olabilir ama şu şekilde bu tekrar edecek. Bir kısır döngü var burada. Dolayısıyla buradan birinci ve üçüncü sayıyı çarparsanız ne elde ediyorsunuz? üç. Şöyle yazayım. üç burası değil. sekiz burası değil. on beş sonu beş ile bitiyor. Burası değil. dört, altı, yirmi dört, dört burası değil. beş, yedi, otuz beş sonu beş ile biter. Burası değil. altı, sekiz, kırk sekiz burası değil. yedi, dokuz, altmış üç burası değil. sekiz, sıfır, sıfır burası değil. dokuz çarpı bir, dokuz.
Ondan sonra sıfır çarpı iki sıfır, burası değil, bir çarpı üç üç. Bu ondan sonra geriye dönüyor zaten. Yani e, bu sayılar şu şekilde olacak. Ya bu dokuz, on, on birdir. Ya on dokuz, yirmi, yirmi birdir. Ya yirmi dokuz, otuz, otuz birdir. Yani bu böyle gider. Rakamlar ne olursa olsun değişmeyen tek bir şey vardır. O da K değeri, yani ortadaki sayının birler basamağında olan sayı. Bu hep sıfır olacaktır. Başka bir alternatif yok. Dolayısıyla doğru çözüm A şıkkıdır. Evet, bugünlük de bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.